Hızlı şekilde eğitim bulmak için pcderslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde OBS programını kuracağız. Kurduktan sonraki de ayarlamaları göstereceğim sizlere ve basit anlamda şu anki video kalitesindeki bir kaliteyi elde etmek için hangi ayarları kullandım ve ilk kurulumdan sonraki ayarları göstereceğim. Temel anlamda bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım ve bakalım nasıl bir ilerlememiz olacak bizlerin. İlk önce internet aracımızı çalıştırmamız gerekecek. Yukarıdaki adrese obsprojects.com/download yani indirme kısmına gitmemiz gerekecek. Ya da direkt OBS'ye girdikten sonra buradaki indirme kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Burada sağ üst köşede gördüğünüz gibi Download Installer yeşil butonumuz var. Üzerine tıklaya tıklamaz şöyle farklı bir sayfa gelecek. Daha doğrusu direkt indirme kısmı gelecek. Sol alt köşeye dikkat edin. İndirmemiz hızlı bir şekilde başladı. Kurulumu nasıl gerçekleştirecek diye eğer merak ediyorsanız çok basit arkadaşlar. Direkt üzerinde çift tıkladıktan sonra ilerle ilerle butonlarına tıklayarak kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Bir önceki eğitimlerde yaptığımız OBS programını kurmadan önceki kısımları izlemeyi unutmayın. Eğer farklı farklı hatalar alacaksanız bunları yapın arkadaşlar. Bir sonraki aşama şimdi OBS programımızı çalıştırmamız gerekecektir. Şu an gördüğünüz gibi OBS'nin penceresi burası. Eğer OBS programını ilk çalıştırdığımız zaman karşınıza İngilizce çıktıysa ya da farklı bir dilde çıktıysa bunu direkt ayarlardan değiştirmemiz gerekti. İki seçeneğimiz var. Yukarıdaki ayarlar kısmından ayarlar şu kısım ya da aynı şekilde alt köşede yer alan ayarlar kısmına bir defa tıkladıktan sonra karşımıza farklı bir pencere çıkacak. Direkt bu pencere içerisinden genel ayarlardan dilimizi Türkçe değil de daha doğrusu farklı bir dil değil de Türkçe olarak değiştirebilirsiniz. Bu şekilde basit arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya hazır biz ayarların içerisindeyken bir sonraki aşamaya geçelim ve kodlama ya da diğer değerleri girelim. Şu an izlediğiniz videonun kalite değerlerinin her birisi buradaki kalite ile aynı çekilmiştir. Yani buradaki değerlerin aynısını siz bilgisayarınıza girerseniz, OBS ayarlarını girerseniz şu anki pcderslerim kalitesinde bir video kayıt elde etmiş olacaksınızdır. Yukarıdaki kodlama değerlerine geldiğimiz zaman sağ üst köşeye dikkat edelim. Nasıl bir değerler, ayarlar kullanmışız. Kodlayıcımızı X264 değerlerini kullanmışız. Kalite dengesini 10 ve bitrate'ini de 10.000 olarak yapmışız. Sağ taraftaki bu kısımlarda dikkat edin arkadaşlar. Ses kalitesine çok fazla önem verdiğimiz için bit hızını buradan 320 olarak değiştirdik. Ama bu 320 değil de birazcık daha video dosyanızın boyutunu küçük yapmak istiyorsanız eğer, internet hızımız yüksek olduğu için pek bunu sıkıntı etmiyoruz. Ondan dolayı dert değil bizim için. Ancak diyelim ki eğer internet hızınız yavaşsa ve internet ortamında paylaşacaksanız bunu birazcık daha düşük yapabilirsiniz. 192, 128 işinizi görebilir. Bazen 96 bitrate'de çoğu zaman işinizi görür. Kalitenizde çok fazla fark etmeyeceksinizdir. Eğer Dinlerseniz zaten videonuzu kayıt sırasından sonra. Bir sonraki aşamaya geçelim. Buradaki yayın ayarlarına bakalım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bizim yayın ayarımız zaten MP4'e ayarlı, yani internet ortamında paylaşmıyoruz. Ama diyelim ki biz canlı yayın olarak yapacağız. Çünkü OBS programı aslında canlı yayın bir program arkadaşlar. Mod değerlerimiz gördüğünüz gibi bunun içerisinden. Ben buradan canlı yayını seçersem canlı yayın değerleri gelecektir. İsterseniz bir seçelim bakalım canlı yayında ne gibi kısımlar varmış. Canlı yayını seçtikten sonra gördüğünüz gibi buradaki değerler değişti. Benim değerim şu an için YouTube'a ayarlı ve buradaki bilgiler. Bu bilgileri bir sonraki eğitimlerde detaylı olarak anlatacağız. Nasıl girebilirsiniz, nasıl YouTube'da canlı yayın yapabilirsiniz. Ancak ilk önce OBS ayarlarımızın tam anlamıyla düzenli bir şekilde olduğundan emin olmamız lazım. Onun için ben sadece şu an için dosya çıkışı yapıyorum. Bir sonraki aşamaya videoya geçelim ve burada bizden kayıt sordu. Tamam, kaydetsin. Video seçeneğine geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarım o kadar da hızlı bir bilgisayar değil. Eğer ben bu bilgisayarda bu kadar bir kaliteyi elde edebiliyorsam, ki bu kaliteyi eğer siz beğeniyorsanız arkadaşlar, o zaman sizin bilgisayarınızda çok daha güzel kalite elde edeceksinizdir. Bundan emin olabilirsiniz. Ekran kartımı gördüğünüz gibi çok fazla onboard, yani ekran kartımız var. Bilgisayarın üzerinde gelen bir ekran kartı. Çok kaliteli olmayan bir kart. Ve buradaki ekran ölçülerimi görebiliyorsunuz. O kadar yüksek bir ölçülerde değil. Normalde özel değerlerini buradan girdikten sonra çözünürlük düşürme değerlerini geleceksiniz arkadaşlar. Büyük ihtimal çoğu kişi de arkadaşımız da buradaki değerler 1920'nin 1080'i olacak. Ben böyle tahmin ediyorum. Çözünürlüğü düşürün arkadaşlar. 1920'nin 1080'e çekim yapmayın. Çünkü gerçek anlamda bilgisayarınızın CPU'sunu çok fazla zorlayacak. Yani bilgisayarınızın matematiksel zekasını zorladığı için bilgisayarınız başlayacak kasmaya. Ondan dolayı buradaki değerleri 1920'nin 1080'e yazın buraya. Ancak bir sonraki aşama çözünürlük düşürme kısmını buradan seçip 1280'e 720 ayarlayın. Şu an benim bilgisayarım birazcık farklı olduğu için bu değerleri maalesef kullanamıyorum. Farklı çözümler üretmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi benim değerlerim içerisinde 1280'e 720 yok. Ancak yukarıyı ben değiştirirsem o zaman da monitörün bir kısmını başlayacak çekim yapmaya. Onun için monitörün tamamını çekim yapması için buraya tam değerleri girin. 1920'nin 1080'e, eğer monitörünüz 1920'nin 1080'e ise çözünürlük düşürmeden, yani kalitesini düşürmeden birazcık düşürün. 1280'e 720 ve bu şekilde çok daha güzel, hızlı bir şekilde OBS ile kayıt yapabileceksiniz. FPS değerlerine gelelim. Eğer bunu 30 ya da daha yüksek tutarsanız frame per second, bir saniyeye düşen nokta sayısı, bir saniye içerisindeki nokta sayısı. Bu ne kadar fazla olursa arkadaşlar bilgisayarınız o kadar kasacaktır. Yani düşünün, bir saniye içerisinde 10 tane nokta var. Daha doğrusu bir saniye içerisinde 30 tane nokta var. Bir saniye içerisinde 25 tane nokta var. Aynen düşündüğünüz gibi kaliteniz birazcık düşük olacak. Ama emin olabilirsiniz o kadar da düşük olmayacak. Şu anki videoyu beğeniyorsanız böyle bir kayıtta olacak arkadaşlar. 25 değerleri çok güzel değerlerden bir tanesi. Ses çıkışına bakalım. Buradaki ses değerlerini ayarlayabilirsiniz. Buradan şu an hiçbir değerle ben oynamamışım. Gördüğünüz gibi Blue mikrofon kullanıyorum. Şu an kullandığım Blue'nun Yeti Pro versiyonu arkadaşlar.
Ve aşağıya doğru baktığımızda da diğer değerlerimizi buradan girebilirsiniz. Yukarıdaki kulaklık dinlediğiniz yer, aşağıdaki de ses kaydedicinizin olduğu yer. Benim şu an ikisi de Blue'ya ayarlı. Yani Blue mikrofondan duyuyorum. Blue'dan da kayıt işlemimizi gerçekleştiriyorum. En önemli kısımlardan bir tanesi şu kısım aslında arkadaşlar. Bunlar hakkında birazcık daha detaylı bilgi vereceğim. Şu an için buradaki değerlerin aynısını girin. Buradaki değerler birazcık farklı olabilir çoğu arkadaşımızda. Ancak çoğu zaman burası 200 ile 150 değerleri yeter de artar olacak arkadaşlar. Çünkü mikrofonla webcam'iniz arasındaki sinkronizasyon sorunu işte buradan kaynaklı. Aynı şekilde şu kısım, mesela diyelim ki sesiniz birazcık daha az geliyor, birazcık daha artırmak istiyorsunuz. 2 ve 3 değerlerini kullanabilirsiniz. Aradaki farkı göreceksinizdir. Mikrofon ses dengesi milisaniye dediğimiz kısımda 150 ile çoğu zaman 200 işinizi görecektir. Ben aşağıya doğru iniyorum. Burada bir gördüğünüz gibi birçok kısa yollarınız mevcut. Daha doğrusu akışı başlatabilirsiniz. Akışı durdurabilirsiniz. Bu ne anlamı geliyor? Nasıl bir kolaylık sağlayacak sizlere? Canlı yayını hızlı bir şekilde F10 mesela ya da F9 bir klavye kısa yolu verebilirsiniz. Ya da herhangi bir klavye kısa yolu verebilirsiniz. Direkt kayda başlayabilir ya da kaydı durdurabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki, daha doğrusu akışı internet ortamında yani canlı yayına başlatıp durdurabilir. Buradaki de kaydı başlatıp durduruyor gördüğünüz gibi. Bir sonraki aşamaya geçelim ve buradaki farklı bilgilere bakalım. En önemli kısımlardan bir tanesi gelişmiş. Çoğu arkadaşımız advanced dediğimiz yani gelişmiş kısmı birazcık yanlış anlaşılıyor ve düzgün bir şekilde kullanılmıyor. Birçok araştırmadan sonra arkadaşlar buradaki değerleri bulduk ve bu şekilde kullanıyoruz şu an. İşlemci eğer ne kadar yavaşsa o kadar kaliteniz yüksek olacak. Ancak işlemci dediğimiz şey CPU yani matematiksel zekası, ne kadar siz bunu yavaş bir şekilde düşünmesini sağlarsanız bilgisayarınız o kadar hantal çalışacak ve o kadar bilgisayarınız yavaşlayacak. Oyunlar oynarsanız eğer lag oluşacak ya da herhangi bir ekran kaydı yaparsanız lag yani yavaşlama, donma konuları karşımıza çıkacaktır. Onun için ben burayı very fast olarak değiştirdim. Birazcık daha CPU'dan kazanalım dedim. Daha iyi, daha rahat bir şekilde çekim yapalım dedim. Ancak kaliteyi farklı bir yerden daha ayarlayabiliriz. Burayı kurcaladım. Peki neresi orası? Özel X264 kodlayıcı ayarları. Şu an sizde burası büyük ihtimal seçili değil. Burayı seçili hale getirin ve şuraya şu değerleri yazın. CRF eşittir 15. Peki bu değer ne anlama geliyor? Arkadaşlar bu kalite, videonun kalitesi. Eğer biz bunu 0 değerlerini girseydik, buraya 0 değerleri girsek bu ne anlama gelecek? Uncompressed. Yani hiçbir şekilde sıkıştırılmamış video. Tam anlamıyla yüksek çözünürlükteki video. Yani kaydettiğiniz video hiçbir şekilde sıkıştırılmamış. Bu ne anlama geliyor? Video boyutunuz çok yüksek olacak. Kaliteniz süper olacak. Ancak dosya boyutunuz da çok büyük olacak. Bunu istemiyoruz. Bu değerlerin 15 olarak ben değerlerimi girdikten sonra hem video kalitesini güzel hem de dosya boyutlarının o kadar yüksek olmadığını farkına vardım ve bu arada da bilgisayarımız kasmıyor fark ediyorsanız eğer.
Bu arada iki tane OBS aynı anda kullanıyoruz şu an ve hiçbir şekilde sorun yaşamıyoruz. Bu da güzel bir avantajlarından bir tanesi. En çok bahsedeceğimiz konulardan bir tanesi arkadaşlar aslında şu an bu diğer kısımlara girmemize hiç gerek yok. Çünkü orada hiç kendim de kullanmıyorum. Sahne değiştirici. Biz burayı daha çok kullanacağız ve bura hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Çünkü neredeyse en önemli kısımlardan bir tanesi burası. Bir sonraki ayarlar, şu ayarları yaptıktan sonraki kısımda arkadaşlar bunları bir kaydedelim isterseniz. Ayarlarımızı nasıl kaydettiğimiz hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Diyelim ki tüm ayarlarımızı kaydettik. Her şey güzel, süper. Ben bu profilleri kaydetmek istiyorum ve neden mi? Diyelim ki yarın bilgisayarımızı format attık ya da bilgisayarımızı kapattık, açtık, baktık ki yok, gitmiş. Her şey gitmiş ya da bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum benim ayarlarımı. Onlara izin vermek istiyorum ki indirsin yani hızlı bir şekilde kullanması için. Ne yapacağız arkadaşlar? Yukarıdaki profillere geldiniz. Bunu dışa aktar dediğiniz zaman karşımıza bir pencere çıkacak. Buradan kendi ayarlarınızın bir isim verip kendi ayarlarım diye buraya yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir değer. Save yani kaydet butonuna tıkladıktan sonra kaydetme işlemimiz gerçekleşecektir. Bir sonraki aşamada ben bunu içe aktarmak için ne yapacağım? Yukarıdan profillerden içe aktar dedikten sonra karşımıza çıkan pencereden yes dedikten sonra karşımızda şu an gördüğünüz gibi iki tane ayar var. Arkadaşlar bu ayarlar PC derslerimin ayarları ve bunu videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz, ulaşabilirsiniz direkt ayarları kullanmak için. Buradaki mesela herhangi bir değeri seçtikten sonra open diyerek direkt ayarları otomatik olarak OBS'ye yüklemiş olacaksınızdır. Bu kadar basit. Umarım eğitimlerden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde OBS'yi birazcık daha tam anlamıyla göstereceğiz. Sahnelerin ne işe yaradığını, sahne arasındaki geçişlerin nasıl yapıldığını, nasıl daha kaliteli bir geçişler sağlayabilirsiniz. Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgi vereceğiz. Ücretsiz eğitimlere, kanalımıza, videomuza destek olmak için şuralarda bir yerde beğen butonları var. Aşağı kısımlarda görebilirsiniz, beğenebilirsiniz arkadaşlar ve güncel videolardan anında haberdar olmak için şuralarda bir yerde abone ol butonu var. Abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.